La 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 la. İşte bu, işte bu yoğunluk bir başka oluyor. Bu bootcamp'in yoğunluğu hasta oluyor. Don't ask me, don't ask me, böyle dalma oraya. La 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 la. Bir tane daha var, bir tane daha var. Şurada yanıma atlayan bir yalan daha var. Lütfen ölür müsün? Ben bunları alırım, sen rahat ol. Beni... Şerefsiz. Uff. Adama bak lan. Güzel taktik, güzel. Güzel. Aldın ama kafayı. Kamaşulla aldın. Soldan artıya mı girsem? Artıya hiç görmedim ya yine. Zeminde adam var. Aslında şuraya oynayayım ya. Niye buradan oraya şey yapıyorum ki?
Bu da okey. No scope. Shoo. Buradaki fight'ı durdurduk en azından. Şimdi tekrar ana binaya doğru yol alalım. Fantezi yapıyoruz bildiğin ya. Aslında hiç gitmesem daha iyi biliyor musun? Düşürdü, helal olsun ha. Hiç göster. O ne lan? Yok ebenin örekesi. Bu da okey. UMP. Neler yapıyorsun bana UMP? Ya oğlum bir dur seni de şimdi. La dur lan, Red Dot Med Dot lazım ya. Hep böyle olmaz oğlum. Vallahi diyorum Red Dot Med Dot lazım ya. Ulan UMP. İyi kurtardı beni bu UMP ya.
Kabak gibi açık AMK yeri ya. Kabak gibi açık. Bekleyeceğiz. Anasını satayım ya. Vallahi diyorum kabak gibi açık ya. Bunu yemem lazım. Tamam, bu okey. Bunu yemem lazımdı. İçim rahat etmeyecekti yoksa. Çok güzel yerim. Yerim 10 numara. Ulan bir de airdrop mu atılır oraya? Köpek. Sol üstten oynamam lazım aslında bir nevi de. 7. Ölmüştür herhalde ya. Yok oğlum, nereye öldü ya AMK. Buna mı sıkıyor? O mu ona sıkıyor, anlamadım bir şey. Tamam. Oradaki eğimde bir yerde. Aha. Bu da tamam. %100 yerde sürünen var. Hı, kucağa geleceğim bebeğim. Bende bu oyunu verecek göz var mı lan? Ne yapıyorsun lan sen? Ay Allah'ım. Hiç haz almadım yani. Hiç haz vermedin bana. Bir de arbalet var elinde. Showtime yapıyor bana. Showtime. Hangi dansı yapsam? Bu dans yani şu maça şu dans gider gibi. Bir dakika. Aynen şu dans. <laughs>